Today's second session's last speaker is Professor Dr. Bilgehan Pamuk from Gaziantep University, and his speech is about the Portuguese threat in the Red Sea and the alliance of Ottomans and Mamluks.
Sayın Başkan, değerli katılımcılar. Tabii bu oturumun son konuşmacısıyım. Son konuşmacının ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Onun için sizlerin sabrını çok fazla zorlamadan bir takım bilgilerimi paylaşmak arzusu içerisindeyim. Gördüğümüz üzere 16. yüzyıl, daha doğrusu bizim keşifler çağı dediğimiz süreç, dünyada olağanüstü gelişmelerin meydana geldiği bir süreç. Yani bu zamana kadar insanların zannettikleri, doğru bildikleri, doğru düşündükleri şeylerin kökten değişmiş olduğu bir süreç başlayacaktır. Ki bu bilgi çağına doğru adım atılmaya başlanacaktır ki Akdeniz havzasından okyanusa açılaraktan farklı coğrafyalardan farklı bilgilerin edinmeye başlandığı bu süreç tabii ki Batı dünyasını olduğu kadar Doğu dünyasını da etkileyecektir. Biz buradaki çalışmamızda bu Doğu dünyasında meydana gelen yeni değişimler, yeni oluşumlar, denge oluşumu içerisinde ne gibi değişimlerin olduğu üzerinde konuşmaya çalışacağız. Tabii insanoğlunun geçmiş dönemlerden itibaren baktığımız zaman şu süreç içerisinde durmadan ticaretle uğraştığını, temel gereksinimlerini elde etmek için bunu devam ettirdiğini gözlemliyoruz. Birisi şurada İpek Yolu ticareti ve baharat yolu ticareti düzenli olarak sirküle ettiğini gözlemekteyiz ki büyük devletler bu süreç içerisinde egemen olmak istedikleri güzergahları teşkil edeceklerdir. Güçlü ve büyük bir devlet kurabilmek noktası içerisinde. Ve bu devletler içerisinde 16. yüzyılda, daha doğrusu 1420'lerde Denizci Henry ile birlikte büyük bir atılım yapan Portekiz, ilerleyen süreç içerisinde 15. yüzyıla doğru dengeleri tamamıyla değiştirmeye başlayacaktır. İberya Yarımadası'ndan çıkan bu devlet Avrupa kamuoyunu etkileyecektir ki büyük güçlü bir devlet olma yolunda, büyük bir imparatorluk olma yolunda gidecektir. En büyük işleri, en büyük ulaştıkları nokta ise 1498 yılında Vasco da Gama'nın İbn Macid'in rehberliğinde Hindistan kıyılarına ulaşmasıdır. Kalküta'ya ulaşmasıdır ki bu tabii çok büyük bir O zaman için yankı bulan bir hadisedir. Baharat dediğimiz baharat ticaret yolunun şu güzergahtan Avrupa pazarlarına girmeye başlaması Portekiz ekonomisini ciddi anlamda etkileyecektir. Yani bu süreç içerisinde genişlettiğini gözlemliyoruz ki bundan sonraki süreç içerisinde de güzergahlar durmadan bu şekilde yayılmaya başlayacağını, Akdeniz'deki dengenin Hint Okyanusu'na doğru kaydığını gözlemliyoruz. Tabii bu değişim, bu işte ön planda yer alan işte Venedik olsun, Memluklular olsun, Osmanlılar olsun bu süreçten etkilenecek devletlerdir ki ilerleyen süreçte bunu gözlemliyoruz. Çatışmanın olduğu yerlerden birisi Kızıldeniz ticareti olarak gözlemliyoruz. Kızıldeniz ticareti hakikaten de çok dikkat çeken noktalardan birisi. Önemli ticari envanterin pazarlarda değerlendirildiği, yani bu güzergahtan gelip buradan geçerekten bazı malların İskenderiye'ye, bazılarının Anadolu'ya ve buradan Avrupa kıyılarına geçtiği önemli sac ayaklarından birisi. Bir diğer güzergahımız buradan da yine aynı şekilde bu kullanılıyor ama Kızıldeniz ticareti hakikaten önemli. Başlıca işte şekerdir, hurmadır, pamuktur, değerli madenlerdir, sabun tozudur, baharat dediğimiz karabiber, zencefil gibi ürünlerin bu güzergah üzerinden seyrettiğini gözlemliyoruz. Tabii burada önemli noktalarımız var. Bizim başlangıç Aden olsun, Cidde olsun, Sevakin olsun pek çok önemli yer var. Bu şu güzergah içerisinde hakikaten bu ticaretin gerek transit ticaretin gerekse şu karşılıklı ticaretin devam ettiğini gözlemliyoruz. Sadece ticaret için kullanılmıyor. Hacca gitmek, hac farzasını yerine getirmek isteyenlerin de kullandıkları bir güzergah burası. Onun için süreç içerisinde burası oldukça canlı bir şekilde kendini göstermektedir. Yine burada da gördüğümüz üzere burada iki tür gemi kullanılıyor. Bir zaime dediğimiz gemiler, bir de celbe dediğimiz gemiler. Çünkü Kızıldeniz biraz daha sığ olduğundan dolayı çok fazla seçenekleri yok. Bu gemilerle ticareti devam ettiklerini gözlemliyoruz. İşte bizim biraz önce anlattığımız üzere 1498 15. yüzyılda bölgeye egemen olma noktasında Portekiz sadece buraya ulaşmakla kalmayacaktır. Bu ticaretleri, şu güzergahları da kendi kontrol ederekten, şuralarda kontrol ederekten tamamıyla bu pazarı bu güzergah üzerinden Avrupa'ya kaydırma hedefi içerisindedir. Bunları kapatmak isteyecektir şu iki tarafı. Nitekim şurada muvaffakiyet sağlarsa da Safavilerden Hürmüz'ü ele geçirerekten burada bunu sağlarsa da burada sağlayamadığını gözlemleyeceğiz. Neden sağlayamadı? Burada nelerle karşılaştı?
Portekiz'in başarılı olamama sebeplerini tartışacağız ki bu süreç içerisinde ne gibi etkinliklerle karşılaştığı bizim dikkatimizi çekecektir. 16. yüzyılda tabii bu süreç içerisinde egemen olduğu Hürmüz'e egemen olduktan sonraki Kızıldeniz'i kapatma girişimlerinin önündeki en büyük engel bildiğimiz üzere bu coğrafyada bulunan Memluk Devleti'dir. Memluk Devleti süvari ağırlıklı bir devlet, yani süvari kara savaşlarıyla meşgul olan bir devlet. Çok fazla denizlerle çok haşır neşir olan, büyük güçlü donanmalar olan, daha doğrusu bu alanda çok etkin olan bir devlet olarak gözümüze çarpmıyor. Bu sebeple iki devlet arasında meydana gelen mücadelelerde büyük bir dengesizlik, bir asimetrik bir durum da söz konusudur. Bu süreç içerisinde Portekiz Memluk mücadelesinde karşı karşıya gelirken bu ticareti kapatmasının, daha doğrusu şurayı kapatmasının Memluk piyasasını alt üst ettiğini gözlemliyoruz. 1496 ile 1501 yılları arasında yaklaşık 4-5 yıllık bir süreç içerisinde piyasadaki biberlerin duka olarak karşılığı %15 ile %20 oranında fiyatlarda artış görülmüştür. Çünkü kervanlar, ticaret kervanları, daha doğrusu buradan gelen mallar düzenli olarak buraya akış yapmamaktadır. Memluk ekonomisinin üçte biri de bu ticarete dayalı olarak gitmektedir. Bunu kapatması tabii ki büyük bir kaos oluşturacaktır. Gerek biber fiyatlarına baktığımızda, gerekse zencefil fiyatlarına baktığımızda %15 ve %20'lik bir dilimde artışlar olacaktır. Tabii bunu çözebilmek için Memluklar ne yapacaktır? Kendi içlerinde de sorun var. Memlukların ekonomik anlamda bir kaos yaşanıyor ve bu arada hiç de istemese de tahta Memluk Sultanı Kansu Gavri çıkacaktır 1501 yılında. Kansu Gavri'nin tahta seçilmesiyle birlikte, hükümdar olarak çıkmasıyla birlikte en önemli sorunu bu Portekiz meselesidir. Çünkü Portekiz hakikaten burada çok azimli bir şekilde ilerlemektedir ki 1503'ten sonraki bu ilerlemesi daha ciddi boyutlara ulaşacaktır. Cidde'yi, daha doğrusu artık kutsal İslam devletleri için, Müslüman devletler için önemli olan kutsal topraklar tehdit altına girme riski vardır. Ve bunun için ne yapabilirim gibi bir düşünce içerisine girecektir. Bu süreçte Memluklular giderek taziklerini, baskılarını arttırdıklarını gözlemliyoruz. Öyle bir noktaya gelecektir ki hac farizası için giden gemileri dahi durdurup onların gemilerini dahi yakacaktır. Ticaret gemilerini yağmalayacaklardır. Kendilerinin izni olmadan hiçbir geminin bu sahillerde, bu sularda dolaşmasına müsaade etmedikleri dikkatimizi çekmektedir. Tabii bu süreç içerisinde Kansu Gavri diplomasiyi kullanmıştır. İşte Papa 2. Julius'a ulaşaraktan protestolarda bulunmuştur. Siz bizim dini vecibelerimizi yerimize getirmemizi engelliyorsunuz. Biz de benzer şekilde sizlere aynı tavırda bulunuruz. Kabame Kilisesi'ni kapatırız. Topraklarımız üzerinde bulunan işte kiliselerde İbadet etmenize müsaade etmeyiz gibi bir blöf, yani bir tehditte bulunacaktır ki bu tehdidin Avrupa kamuoyunda çok da ses getirmediğini gözlemliyoruz. Papa ile Portekiz Kralı Manuel'in görüşmelerinde Manuel Memlukların bunu yapabilecek kudrette olmadıklarını ifade edecektir ki bu tehdit, daha doğrusu bu büyük yankı uyandıracaklarını düşündükleri bu hadiseden bir netice çıkmadığı dikkatimizi çeker. Tabii Kansu Gavri'nin bu girişiminden netice çıkmayınca artık burada biz ne yapabiliriz? Daha ciddi düşünmeye başlarlar. Portekiz'le mücadele etmenin yolu denizlerde geçiyordur. Bunun için de hazırlıklar yapılacaktır. Donanma oluşturulması, gemi yapımı tekrar gündeme gelecektir ki 1505'li yıllarda Gavri bizzat kendisi emir verecektir. Kansu Hel Gavri diye geçiyor kitaplarımızda. Gemi yapımını söyleyecektir. Fakat tabii bu belli bir aşamalardan geçilmesi gerekiyordur. Bir anda böyle hemen siz mükellef bir donanma ki Portekiz gibi okyanuslara açılmış çok dayanıklı gemileri var. Bordolarında toplarının bulunduğu 30-40 civarında ateşli silahlarının ağır bulunduğu bir devlete karşı mücadele vermek zor. Tabii malzeme temini çok zor bu coğrafyada. Bunun için de arayış içerisine gireceklerdir. Mısır'ın imkanlarıyla donanma yapabilmek zor gözüküyordur. En rahat bu malzemeleri temin edecekleri yer Osmanlı topraklarıdır. Osmanlılarla Venediklerin yaklaşması bu dönem içerisinde gündeme gelecektir. Fakat Fatih Sultan Mehmet'in tahta çıkışıyla birlikte iki devlet arasındaki ilişkiler gerilmiştir. Bu gerginlik Bayezid döneminde Çukurova meselesinden dolayı çatışmalara dönüşmüştür. 1485 ve 1491 yılları iki devlet karşı karşıya gelmiş ve sıcak bir çatışma alanı olmuştur. Venedik'in telkinleriyle ki Osmanlılara anlaşmasını söyleyecektir ve onun telkinleri neticesinde Kansu Gavri Osmanlılarla temas kurmaya başlayacaktır ve yardım talebinde bulunur. Tabii Osmanlılar açısından bu yardım talebine duyarlı cevap vermek, duyarlı bir tepkide bulunmak onlar için de normal. Sadece Memluklar için değil, bütün Arap coğrafyası, bütün coğrafya gözünü dikmiş Osmanlılardan gelecek tavrı beklemektedir ki acaba ne gibi bir tavır sergileyecektir? Sadece işin boyutu ticaretten değil, artık işin daha farklı konjektürel alanlara da kayması Osmanlıların bu coğrafyaya karşı duyarsız kalmamalarının da neticesini getirecektir Portekiz tehdidine karşılık. Ve 1507'den itibaren öncelikli olaraktan mütevazi yardımlar yapılmıştır. İşte kerestedir, bal mumudur. Böyle küçük çaplı yardımların yapılmasına müsaade edildiğini gözlemliyoruz. Ve iki taraf arasında da ilişkilerin sıcak bir hale geldiği de bizim dikkatimizi çekecektir. Ve nihayetinde 1508 donanmanın yapılmasıyla birlikte işte Emir Hüseyin çıkacaktır. Kızıldeniz'den çıkaraktan Portekiz donanmasıyla mücadele için harekete geçecektir ki meşhur bir Düyün Savaşı vardır. İki taraf arasında yapılan bu savaşta Memlukluların üstün geldiklerini göreceğiz. Almedia'nın oğlu Lorenzo bu savaşta daha zayıf kalmıştır. Kaybedecektir ki bu kaybın akabinde 1509 yılında babası Almedia daha büyük bir kuvvetle, daha büyük bir orduyla bunun intikamını almak isteyecektir ki bu esnada vali değişimi söz konusu olacaktır. Almedia'nın yerine Alberque'nin tayin edildiğini gözlemliyoruz. Oğlunun cesedini dahi bulamayan bir babanın içindeki acıyı anlayamazsın gibi böyle diyalogları geçecektir. Devir teslimini yapmayacaktır ki ne zaman bunun hesabını sorduğu zaman burada tabii hiç istenmeyen olaylar gerçekleşir. 1509 yılında iki taraf arasındaki karşılaşmalarda Memluklular 1508'de elde ettikleri inisiyatifi 1509 yılında kaybedeceklerdir. Bu kayıpla birlikte tabii mağlubiyet Mısır'da yankı bulacaktır. Bu mağlubiyet Mısır piyasasını yeniden etkileyecektir ki ondan sonra artık daha ağır tepkiler verilmeye başlanacaktır Memluklulara karşı. Kısa zaman içerisinde tekrar Memluklular Osmanlılardan destek alaraktan 1509 yılından itibaren yeniden donanma oluşturup Kızıldeniz'de mücadele etme seyrine başlayacaklardır. 1509'da işte yardımlar istenecektir. Karşı taraf arasında bir gönderilen yardım Rodos şövalyelerine takılacaktır. Onlar tarafından yağma edilecektir. Bir sonraki Sisam Adası yakınlarında fırtınaya yakalanacaktır yardım konvoyu. Burada da tabii bir takım şey kaybedeceklerdir. Malzemeleri kaybedecektir. Rağmen malzemelerin sevk edildiğini gözlemliyoruz. Ve bu süreç 1512 yılında yeniden bölgede toparlanmalar var ve Müslümanlar için kutsal atfedilen topraklarda Portekizlilerin gözükmesi rahatsızlığa sebep olur. Anadolu'daki pek çok insanın da bölgeye sevkine, Portekizlere karşı mücadelesine sebep teşkil edeceklerdir. Bunlar Rumi olarak adlandırılıyor bu gelen Selman Reis de dahil olmak üzere bunlar intikal edeceklerdir. Ateşli silahlara vakıf oldukları için Portekizlerle mücadelelerinde dişe diş mücadele edeceklerdir ki Alberque'nin yazmış olduğu raporlarda bunların yüzünden biz rahat edemiyoruz, bunların yüzünden rahat uyuyamıyoruz denecektir. Ve bu süreç bu şekilde devam eder. İki devlet arasındaki süreç özellikle giderek Cidde'nin, Hicaz topraklarının tehdit altına alınması ki bazı raporlara bu açıkça yazılıyor. Biz buraları tarumar edeceğiz, yakacağız, yıkacağız, işte şunları yapacağız gibilerinden. Bunun neticesinde de Anadolu'daki zümrelerin bunlara karşı çıktıklarını gözlemliyoruz. 1515 yılında Memluk donanması tekrar Kızıldeniz'e açılacaktır. 1516'da Selman Reis Zebit'i ele geçirir. Bu esnada Cidde'ye dönmek zorunda kalır. Tabii Osmanlı ile Memluk arasındaki ilişkilerin de gerginleşmeye başladığı bir döneme doğru yaklaşacağız. İki taraf arasındaki ilişkiler artık çok kırılma noktasına gelecektir. Bu esnada 1517 meşhur Cidde taraflarında yapılan, Cidde savunmasıyla yapılan savaş gerçekleşir. Üç defa teşebbüs etmişlerdir bu topraklarda egemen olabilmek için. İşte 1503'lü yıllarda, 1515'li yıllarda ve 1517'de en son Lopez Soares'in tarafından gerçekleştirilen bu mücadelede de egemen olamadıklarını gözlemliyoruz ve bundan sonraki süreçte Osmanlılarla Portekizlilerin bu sularda karşı karşıya geldikleri bizim dikkatimizi çekmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.